Olaya bakar mısın? Hem güldüm hem düşündüm. Balık avıyla doğa videolarına düştüm. İzlerken gül düşün, öğren keyif al. Abone ol, olaya bakar mısın kal. Abone ol, olaya bakar mısın kal.
Ey yavrum. Maşallah. Çok iyi.
Memoli, şurada bağ vurdu o.
Değil mi?
Aa, he, orada vurdu.
Harbi mi? Bayağı iyi ama belli. Bayağı iyi ama.
Ey yaşa, ey yaşa.
Ey yaşa abi. Şuna baksana kaç milyon.
Zorlama.
Tam biliyor musun?
De balığı getirdi.
Geliyor abi. Ortalık karışacak amına koyayım.
Yok yok yok.
İşte, işte göründü balık. Tayfun.
Gel buraya.
Kepçeyi bana getir. Ver kepçeyi.
Dur dur sen çekime devam et. Çekime devam et.
Yattı zaten. Hemen yattı, yattı, yattı. Yavaş, yavaş, yavaş.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alsın gitsin. O biraz hırçınlaşacak zaten şey gidalı görünce. Bir daha gelsin. Bir alıp gider.
Sese gel abi, sese sese. Sese gel.
<laughs>
Yanıyor kalabalık. Abi. Abi canavar ağzında, canavar şerefsiz bu bacak. Abi ne lan?
Şşt, mevsimin kirasını alırım.
O sen değil ki bu.
He canım o.
Yok lan gökkuşağı.
Bak he.
Gökkuşağı mı?
Vallahi gökkuşağı. Gökkuşağı. İki numara.
İki numaraya mı vurdu bir de? Yakın mesafe vurdu o zaman.
Aynen abi.
Geldi, geldi, geldi.
İleride bak solda solda.
Daha.
Gördün.
Of of.
Abi o bizi görünce az bir onun gücü bitecek. O balığı biz hemen alamayız. Bir beş dakikası var, ben sana söyleyeyim.
Acele etme. Hiç acelem var mı?
Yok.
Zevk yapıyor adam.
<laughs> O balık az bir yan yatacak böyle. Ondan sonra alacaksın o balığı.
Yapacak abi. Ay arkadaş. Ulan ne terledim ya lan. Of.
<laughs> İnşallah mefsi iyi geçmiştir ağzına.
<laughs> Ya vurdum geçmiş.
Gerçi yut, yutmuştur gerçi ona.
Çıksaydı çoktan çıktı zaten.
O da var.
Geldi buraya geldi. Tayfun yanıma geldi.
Gerçi mevsim mevsim geldi.
Tayfun yanıma geldi. Tayfun bu tarafa geldi. Sağıma geldi.
Yattı, yattı. Yatmadı. Bu tarafta.
Abi bak yandan zevk yapmak yok bak.
Hadi ya.
Abi bak bir laf var. Kurt bulanırsa, bulan, ne diyorlar? Bulanırsa, kurt bulan, bulanırsa, bunalırsa köye inermiş. Kul da bulanırsa nereymiş? Balığa gelirmiş.
Aha aha.
Doktor gördüm.
İbo sen de o şeyi al lan.
Bu da tam kenarında değil mi?
Sen öyle kepçenin şeyini düzelt yalnız.
Şurada şurada. Gel gel bu tarafa gel. Gelsin bak.
Dur sen takımın takılasını al gel diyorum. Peki, peki. Alacağım. Abi şunun güzelliğine bak şimdi. İbo dört kilo var mı oğlum?
Abi hepsi yiyor.
Benimki kadar ha.
He? Seninkinden de beni iki, iki adam ha.
Benimki.
İkisinden de büyük, hepimizinden de büyük.
Ey yaşa, ey yaşa.
Abi beşin üstünden ama balık.
Düşeceksin oğlum lan.
La dur.
Lan çık.
Beşin üstünde bir balık be.
Büyük abi, ikisinden de büyük bunların.
Ey yaşa, ey
Abi bu ne lan?
Oo.
yaşa.
Bu ne lan?
Abi bu ne?
Bu balık mı?
Balığa bak lan.
Kral Arthur lan bu. Baba iyi iyi. Oğlum bu seksene lan balığı. Dur açın abi.
Lazdır la.
Abi bu ne lan?
Abi hepsi bu. <laughs> Abi iki numara hepsi. Hadi.
Arkadaşlar balık. Yani balık mı değil, ne diyeyim artık bilmiyorum. Canavar mı diyeyim.
Ey yaşa.
Görüntüler gerçek yani. Koldan çok çok daha geniş ve büyük.
Şu hepsi bir al.
Abi bunun çıkma şansı yokmuş abi.
Şuradan alttan da hani. Kepçele kepçele. Tırnakla.
Çek abi şunu. Of of of.
Abi şuna bak.
Baba.
<laughs>
Olaya bakar mısın? Hem güldüm hem düşündüm. Balık avıyla doğa videolarına düştüm. İzlerken gül düşün, öğren keyif al. Abone ol, olaya bakar mısın kal. Abone ol, olaya bakar mısın kal.